Arkadaşlar merhaba, hoş geldiniz kanalıma tekrardan. Uzun zamandır biliyorum, bir sene oldu bu evi çek çekele. Çek, çek, ne deniyor ya? Çekele.
Taşınalı.
Ta, çekmek ya, çekmiştik. Böyle boşken çekmiştik.
Tamam.
Tamam, taşınarak. Ben çekecektim, bir şekilde fırsat olmadı çekmeme ama bugün azıcık toplu dedim ki çek, çekelim böyle spontane. Hadi buyurun gelin. Gel kızım. Şimdi koyacağım. Tamam koyacağım. Hadi gelin böyle girişte böyle girdiğinizde burası mutfağım var ama önce salonla başlayalım. Gel. Şöyle bir salonum var. Atlas. Abdülhakim ses indirsene biraz. Ev biraz kaotik. O yüzden bizimle idare edeceksiniz. Şimdi şurada Atlas otur. You sit down. You sit down. Burada yemek masasımız. Burada örtülü koltuklarımız. Şu ve şu takım aslında ama çocuklu ev olduğu için biliyorsunuz bir şekilde olmuyor. Atlas. İndir sesi aşkım. Tamam gel. Şu tarafı da var. Şu tarafta. Böyle çocukla bıraktığım, oturduğumuz, oynadığımız beş senelik koltuğumu ama hala sapsağlam. Şimdi burada az önce eşim astı. Hiç alaka olmadı ama güzel oldu mu? Bu arada ben yaptım. Bu tablolar göstersene. Bu tablolar kendi yaptım. Kendim yaptım. Öyle değil mi? Konuşsana aşkım, sana bir soru soruyorum.
Evet.
Şunlar ben yaptım arkadaşlar.
Hı hı.
Beğendiniz mi?
Mükemmel. Sanat eseri çok
<laughs> Şurada benim balkonum var. Gel. Evet biraz yüksekteyiz. Ama ne yapalım? <laughs> Öyle. Gece manzaramız da böyle. Güzel. Gündüz de bayağı güzel. Eklemeye çalışacağım gündüz manzaramız. Çok iyi oluyor. Öyle. Her şey karınca yuvamız. Karınca yuva, yuvası gibi değil mi? Gel. Şimdi gel. Şurada da benim kapalı balkonum var. Çocuklara oyun alanı gibi bir şey yaptım. Buraya gelip oynuyorlar. Pencereleri de kapattık. Yani kilitledik. Şöyle kilitledik. Işık var. Işık açayım. Bir dakika.
Heh. Öyle yani. Gördüğünüz gibi her yerde duvar. Her şeyi çekip yazıp duruyorlar. Yusuf düşeceksin. Evet düşersin bak. Buyurun gelin. Yok kızım. Uyku zamanı yaklaştı. Oynayamıyoruz, tamam mı? Aferin kızım. Gel. Tamam takacağım. Burada bizim mutfağımız. Size söylediğim gibi. Ya toplu gibi ama pek toplu değil aslında. Çünkü bir şekilde toplu kalamıyor. Nil hayır. Hayır. Yok. Bununla oynayamazsın. Şey değil. Atlas bağırma. Yusuf! Yapma. Geç. Geç hadi. Hadi geç. İşi de kapatıyorum. İşi kapatıyorum Yusuf. Gelin yine. Az önce kurabiye yaptım ama yani bir şeyle uğraşırken bunlar yandı. Ya tam yanmadı da ama işte. Ah. Tamam, gelin. Tamam. Alo balkon. Şimdi buradan girdik ya. Şurada mutfak ve salon. Şurada salon. Evet bu kadar. Şimdi salona gezdik. Şimdi mutfağı da gezdik. Gelin. Şu tarafta da odaları var. Evet. Bu arada neyse ya boş ver. Gel. Şöyle burada benim çamaşır ve kurutma makinem var. Şöyle. Bir de arkada da e, kirli çamaşırları, bu da kirli çamaşırlar çocuklara ayrı, bizimkileri ayrı. Gel. Bu birinci odamız. Şurada bir oda var. Ay. Şurada. Böyle bir de kocaman bir kapı var burada. Açılıyor. Diğer tarafı. Ay. Bak. Şu tarafa açılıyor. <laughs> Manzaramız güzel değil mi ya? Gel. Biraz şey yaptık. İşte birinci oda. Burada kardeşim yatıyor. Aa, bir de ana banyomuz da burada. Gel.
Banyo, tuvalet, şurada aynamız var. Arkada da direkt azıcık. Arkada da bizim e, dışarıdığımız yer. Misafir. Neyse işte. E, sonra ikinci odamıza geçiyoruz. Çocuk odası. Şurada. Yusuf'un yatağı. Atlas, Nil. Aa, zaten hep burada yatıyor Nil. Abisiyle yatıyor. Öyle. Bu geçen paylaşıyorum Instagram'da. Herkes soruyor hangi marka, hangi marka. Ikea'dan aldım. Ikea'dan aldığım bir yatak. İşte böyle çocukların odası. Bak su döktüler. Dur. Hep bir şey var yanıma işte. Yanımda. Burada su koyuyoruz. Çünkü geceleri şey kalkıp hep şey istiyorlar. Su sorup duruyorlar. Ama arada böyle dökülüyor. İşte. Pencerelerde de şey yaptık. Ee, ne deniyor ya? Ne deniyor pencerelere?
Dedik. Koruma altına aldık.
Kilitledik.
Biraz daha hızlandıralım.
Ya bir şey sorduğum zaman da bir cevap versene aşkım ya.
Hı.
Tamam, çocukların odası böyle. Burada da dolap var. Şurada da dolap var. Bir de dolap, oyuncak dolapları. Üçüncü odamıza geliyoruz. Şurada ıvır zıvırları, bizim dolaplarımız. Bu benim dolabım. Bu da Emrah'ın dolabı. Yani bildiğiniz ne bulduysa burada açıyoruz işte.
Çarşamba odası.
Heh, çarşamba odası ve giyim odası gibi düşünebilirsiniz. Ee, gelelim bizim yatak odamız. Yatak odamız da burada arkadaşlar. Pencereyi aç. Şöyle. Heh, bu tablo da ben yaptım yine. Göstersene tabloyu. Şu tabloyu yine ben yaptım. Bir de yataktaki, yatak üzerindeki de ben yaptım. Nasıl? Güzel değil mi? Şurada bir dakika. Burada da namaz kıldığımız yerimiz. Ve boy aynamı var burada. Şunu böyle yapayım. Gel. Bir de büyük güzel bir manzaramız yine de var burada. Ay dur.
Şöyle. Diğer tarafta şurada balkon. Orada bizim gösterdiğimiz balkon işte Atlas orada oynuyor. Hı hı. Aynamda da burada. Namaz eşyalarımız da burada. Burada da kitaplığımız. Ve ha işte yatağımız, koltuk, ıvır zıvır şeyleri. Bir de şu da şey banyosu. Ebeveyn banyosu da burada arkadaşlar. Dur çek çekeyim. Sen çek. Gir azıcık. Şu tarafa. Evet, yani bu ev değiştirirken en çok sevdiğim bu ebeveyn şey banyosu. <laughs> Zaten benim eski evim yoktu. Acayip iyi geldi. Tamam, böyle arkadaşlar. Şuradan bakın. Bizim e, odaları ve yaşam alanları farklı oluyor. Yani aynı yerde değil. Şurada tamamen bir kapı var. O kapıyı isterseniz kapatıyorsunuz. Kapatıyorsunuz işte. Ve ayrı kalıyor. Yapacak bir şey yok. Bismillah. Tamam. Hadi ale o balkon, ale o balkon. İşte arkadaşlar bu kadar. Bizim evimiz böyle. Gel aşkım. Bu kadar. Ee, Emrah balkondalar yani. <laughs> dört artı birimiz böyle. Ve şu kadar. İzlediğiniz teşekkür ederim. Ben dediğim kardeşlerim vardı orada balkonda, çıkmak istemediler. O yüzden şey yapmadım. Bir de şurada da benim erkek kardeşim. Şu. Öyle. Bire yap aşkım. Tamam. Ee, ara ara video çekmeye çalışacağım. Ve siz de takipte kalın. Bakalım neler, nasıl bir şey, sevdiniz mi, nasıl oldu, güzel mi, değil mi? Yorumlarda beklerim sizi. Hadi, seviliyorsunuz. Görüşürüz. Bak çocuklara da göster. Yusuf! Alma oğlum ya. Bak ne yaptı. Sanki çok açmış. Aç, açmış.